Hadi, hadi bakalım siz de için çaylarınızı soğutmayın. Evet. Bu kadar muhabbet yeter çocuklar. Biraz da işimize bakalım ha. Ne dersiniz? Hadi. Şimdi bana cesetleri nasıl gömdüğünüzü anlatın.
Biz gömmedik. Biz bir şey gömmedik müdürüm. Söylesen andan.
Ne gömmesi? Yok öyle bir şey müdürüm. Biz kimseyi öldürmedik.
Ben sizi öldürdünüz demedim. Öldürmediğinizi biliyorum. Siz sadece gömdünüz, o kadar. Ha? Öyle değil mi? <laughs> İlk dikkatimi çeken şey bahçedeki çukurun yeriydi. Öyle alelade bir çukur değil o. Yani bir mezar resmen yani. Kıble istikametinde kazılmış. Cesetlerin yüzü kıbleye dönük. Beyaz çarşaflara sarılmış. En mühimi de ön otopsi raporuna göre cesetler yıkanmıştı. Tıpkı normal bir cenazede olduğu gibi yani. Evin banyosunda bulunan şampuanla cesetlerde kalıntısı bulunan şampuan aynıydı. Birileri iki cesedi de şampuanla yıkamış. Yani ölüler son derece saygılı, dikkatli bir şekilde gömülmüş. Hem yıkanarak hem kıbleye yatırılarak. Cinayet işleyen birinden bu saygıyı asla bekleyemezsin. Ha, ama sonra başka bir şey daha yaptınız. Ha, baksana şuna. Bak. Bak. Babanın banka kartıyla her ay hesabına yatan maaşını çekmeye devam ettiniz. Tam 3 ay. <laughs> Bak. Şu an ekranda gördüğünüz vicdan sahibi iki suçlunun bakışması. İnan bana, bu meslekte bunu çözebilecek kadar uzun yıllarım geçti. Evet, şimdi önce çayınızı için, bakın içmemişsiniz ha. Sonra da şu işi başından başlayıp güzel güzel anlatın bana. Ha? Anlaştık mı? Hadi için çayınızı.
Biz ne izliyoruz ya?
Tecrübe izliyorsun Kadir'ciğim, tecrübe.
Yılların tecrübesi.
İşten çıkınca Melih'le birlikte babama gittik. İçeri girdiğimizde kardeşim yatağındaydı.
Tamam. Tamam hayatım.
Hastaymış meğer babam. Kötü hasta. Doktor bir yıl demiş en fazla. Babam mektubunda diyordu ki oğlumun yükünü hadi ben çekerim ama ikimizin yükünü birden kimseye çektirmem. Hem ben öldükten sonra kim oğluma benim gibi bakar ki? O yüzden bitmeli bu iş kızım diye yazmış. Daha fazla uzamadan, kimseye daha fazla eziyet olmadan bitmeli. Hakkınızı helal edin yazmış. Biz istemez miydik adabıyla usulüyle gömelim babamı, abimi? Mahsus bırakmıştık kartını mektubun yanına.
Peki mektubu sakladınız mı?
Sakladık müdürüm.
Nerede?
Bizim evde çekmecede.
Silah?
O da aynı yerde.
Kadir, evlerine ekip çıkaralım hemen.
Baş üstüne müdürüm.
Kayınpederim diyemem ona. Öz babamdan daha yakındı bana. Onu da o gariban kayınçomu da kendi ellerimle yıkadım şampuanla. Sonra evdeki çarşaflara sardık ve defnettik. Mektubu da silahı da bilhassa sakladık.
Peki bu oyunun bir gün bir yerde bozulacağını düşünmediniz mi çocuklar?
Aptal değiliz. O kadar da kaybetmedik aklımızı. Gün gelir foyamız ortaya çıkar. Mutlaka çıkar. Adaletten nereye kadar kaçabilir ki insan? Gittiği yere kadar dedik biz de. Birkaç ay olsun maaşı alabilsek kârdır. Çocukların kursağına fazladan 3 lokma daha girer. Beslenme çantalarında kuru ekmekten fazlası olur. Daha ne diyeyim ki müdürüm?
Bazen sahiden diyecek bir şey kalmıyor. Hani birileri olur olmadık söyler ya, sözün bittiği yer diye. O yer, o yer galiba tam burası.
Bu neydi Rıza Allah aşkına? Üzüntüden başıma ağrı girdi.
Aşık Dertli diye bir ozan vardır Arif, bilir misin?
Yok, duymadım.
Onun bir deyişi var, çok severim. Bir başıma kalsam şehri devrana kul olmam. Viran olası hanede evladu ayal var. Yani mealen tek başıma kalsam zamanın sultanına da eyvallah çekmem. Ama yıkılası hanede çoluk çocuk var.
Ya.